Bir kedi yavrusu için ne kadar ödemeyi göze alırsınız? bin dolar mı, iki bin mi? Peki ya bazı kedilerin fiyatının yeni bir arabanın maliyetiyle eşdeğer olabileceğini söylesem ne dersiniz? Evet, yanlış duymadınız. Felinoloji, yani kedi bilimi dünyası. Lüks, ayrıcalık ve astronomik fiyat etiketleriyle dolu. Bugün bu büyüleyici dünyaya dalacak ve gezegenin en pahalı sekiz kedi ırkını sıralayacağız. Onları bu kadar değerli yapan şeyin ne olduğunu öğreneceğiz. Ve inanın bana, sonda elit evcil hayvanlara bakış açınızı değiştirecek gerçek bir sürpriz sizi bekliyor. Ancak geri sayımımıza başlamadan önce şunu bir anlayalım. Bir kediyi bu kadar pahalı yapan şey nedir? Mesele sadece sevimli suratları değil. Fiyat birkaç temel faktörün birleşimiyle oluşur. Birincisi ırkın nadirliği ve üremesinin zorluğu. İkincisi benzersiz dış görünüşü ve katı standartlara uygunluğu. Ve üçüncüsü tabii ki tarihi efsaneleri ve akıllıca yapılmış pazarlaması. Bu kadar pahalı kedilerin bakımı da özel bir yaklaşım ve bilgi gerektirir. Şimdi geri sayımımıza başlıyoruz ve listemizi baktığınız anda yüzünüzde bir gülümseme oluşturan bir ırkla açıyoruz. Top sekizimizin sekizinci sırasında İskoç Fold kedisi veya Scottish Fold var. Onun alameti farikası elbette sevimli, başına sıkıca yapışık kulaklarıdır. İşte bu kulaklar yuvarlak yüzüne şaşkın ve biraz naif bir ifade katar. Bu özellik nedeniyle sıkça baykuşlara veya oyuncak ayılara benzetilir. Peki ya bu sevimli görünüşün ardında ne yatıyor? Irkın tarihi bin dokuz yüz altmış bir yılında İskoçya'daki bir çiftlikte başladı. Orada sıra dışı şekilde kıvrık kulaklara sahip Suzy adında beyaz bir dişi kedi doğdu. Tüm dünyadaki Scottish Fold'ların atası olarak kabul edildi. Bu özelliğin kendiliğinden ortaya çıkan doğal bir mutasyonun sonucu olduğu anlaşıldı. İşte en ilginç ve en zor kısım burada başlıyor. Kulak kıvrıklığından sorumlu gen tüm vücuttaki kıkırdak dokunun gelişimini etkiler. Bu nedenle iki kıvrık kulaklı kediyi çiftleştirmek kesinlikle yasaktır. Bu ciddi kas iskelet sistemi sorunları olan yavru kedilerin doğmasına yol açabilir. Sağlıklı yavrular elde etmek için yetiştiriciler sadece kıvrık kulaklı bir birey ile düz kulaklı bir kardeşi, yani Scottish Straight'i çiftleştirmelidir. Bu yüzden tek bir batında hem kıvrık kulaklı hem de düz kulaklı yavrular dünyaya gelir. Üstelik bunların sayısını tahmin etmek imkansızdır. İşte bu piyango ve üremedeki zorluk fiyatı doğrudan etkiler. Kusursuzca yapışık kulaklara sahip tüm ırk standartlarına uygun bir yavru kedi çok daha yüksek fiyatlıdır.
Bu yüzden İskoç kedilerinin bakımı çiftleşme planlama aşamasında başlar. Onların maliyeti sadece sevimli görünüşleri için ödenen bir ücret değil, aynı zamanda sağlıkları ve yetiştiricinin titiz, sorumlu çalışmasının bedelidir. Sıralamamızda yedinci sıraya çıkıyoruz ve burada bizi doğrudan Sankt Petersburg'dan gelen incelikli bir zarafet ve asalet karşılıyor. Karşınızda Peterbald, namı diğer Petersburg Sfenksi. Bu ırk gerçek bir sanat eseri, ilk bakışta büyüleyen canlı bir heykelcik. Peterbald'ın en belirgin özelliği elbette derisi. Ancak hepsi tamamen tüysüz diye düşünmekte acele etmeyin. Bu ırkın farklı tüy yapıları bulunuyor. Tamamen tüysüz bireyler var. Bunların derisi dokunulduğunda ılık kauçuk hissi veriyor. Flok adı verilen, dokunulduğunda kadife veya süet hissi veren, neredeyse görünmez, çok hafif bir tüy tabakasına sahip kedilerde bulunuyor. Bir de brush tipi var. Bunların tüyleri kısa, kıvrımlı ve serttir, yaşla birlikte kısmen dökülebilir. Bu çeşitlilik ve genetik karmaşıklık Peterbald yetiştirmeyi adeta bir bilime dönüştürüyor. Bu ırk nispeten yakın zamanda bin dokuz yüz doksan dört yılında Don Sfenksi ve Oryantal kedi ırklarının melezlenmesiyle ortaya çıktı. Peterbald'lar oryantal kedilerden inanılmaz zarafetlerini miras aldılar. Uzun, kaslı bir vücut, kama şeklinde bir kafa, kelebek kanadı gibi büyük kulaklar ve anlamlı badem şekilli gözler. Bir Peterbald'ın değeri tüysüzlük derecesine ve ırk standartlarına uygunluğuna göre değişir. Tüyü ne kadar azsa yavru kedi o kadar değerlidir. Ayrıca bu kediler özel bakım gerektirir. Deri yapıları güneşe ve soğuğa karşı hassastır. Deri salgılarını temizlemek için düzenli olarak silinmeleri gerekir. Ancak tüm bu zahmetlere karşılık Peterbald size inanılmaz bir bağlılıkla karşılık verecektir. Çok zekidirler, sosyal ve sevecendirler. Çoğu zaman sahiplerinin peşinden giderek adeta bir köpek gibi davranırlar. Onlar sadece bir evcil hayvan değil, gerçek bir dosttur. Podyumumuzun altıncı basamağında Siyam'ın yaşayan hazinesi, mücevher rengi gözlere sahip bir kedi. Karşınızda Kao Manee. Adı Tayca'da beyaz mücevher anlamına geliyor ve bu isim ona mükemmel bir şekilde yakışıyor. Bu kediler kısa, kar beyazı ve tek bir lekesi bile olmayan tüyleriyle saflığın ve zarafetin ta kendisi. Ama onların asıl ve en büyüleyici özelliği gözleridir. Birçok Kao Manee'de heterokromi, yani farklı renklerde gözler görülür. Hayal edin, bir göz safir gibi gök mavisi, diğer göz ise zümrüt yeşili veya altın sarısı kehribar renginde. Bu özellik elmas göz olarak adlandırılır ve her şeyden çok değerlidir. Bu ırkın tarihi yüzyıllar öncesine, günümüz Tayland'ı olan Siyam'ın kraliyet saraylarına dayanır. Yüzlerce yıl boyunca Kao Manee'ler Ulusal hazine ve şans sembolü olarak kabul edilmiş, yalnızca kraliyet ailesi ve yakın soylular tarafından beslenmelerine izin verilmiştir. Bu kedileri ülke dışına çıkarmak kesinlikle yasaktı. Ancak yirminci yüzyılın sonunda bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ilk Kaomane'ler resmi olarak A B D'ye götürüldü ve bu da onların batıdaki üremelerinin başlangıcı oldu. İşte bu kraliyet tarihi, yüzyıllar süren izolasyon ve inanılmaz nadirlik Kaomane'yi dünyanın en pahalı kedi ırklarından biri yapıyor. Dünyadaki yetiştiriciler kan hattının saflığını korumak için hala büyük çaba sarf ediyorlar. Yavru kedinin değeri doğrudan göz rengine bağlıdır. Heterokromi olan bireyler çok daha yüksek fiyatlarla değerlendirilir. Bu sadece bir kedi değil, evinizde barındırabileceğiniz yaşayan bir efsane ve kadim tarihin bir parçası. Sıralamamızda bir basamak daha yükselip beşinci sıraya yerleşiyoruz. İşte karşınızda birçok kişinin evimde kendi evcil kaplanım olsa hayalini gerçeğe dönüştüren o kedi, Toyger ırkı. Adı dahi İngilizce toy, oyuncak ve tiger, kaplan kelimelerinin birleşimiyle oyuncak kaplan anlamına geliyor. Ve bu da onun ne kadar doğru bir tanımlama olduğunu gösteriyor. Bu kediyi gördüğünüzde sanki damarlarında vahşi bir atanın kanı akıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama bu en büyük yanılgılardan biri. Pek çok pahalı ırkın aksine Toyger tamamen evcil kedilerle yapılan seçici yetiştiriciliğin bir ürünüdür. Yaratıcısı Judy Sugden'ın hedefi iddialıydı. Dış görünüşüyle minyatür bir kaplanı andıran ancak karakteriyle sevecen bir ev kedisi olan bir tür yaratmaktı ve nitekim başardı da. Toyger'ın en belirgin özelliği hiç şüphesiz tüy deseni ve rengidir. Bunlar sıradan bir sokak kedisindeki gibi basit çizgiler değil. Irk standardına göre parlak turuncu kahverengi zemin üzerindeki çizgilerin dikey, kesintili ve mümkün olduğunca belirgin bir kontrasta sahip olması gerekiyor. İdeal desende leke veya birbirine karışan çizgiler bulunmamalı. Bu da Toyger yetiştiriciliğini inanılmaz derecede zorlu bir iş haline getiriyor. Birçok Toyger'da ise glitter, ışıltı efekti denen bir özellik bulunur. Tüyleri adeta altın tozu serpilmiş gibi parıldar. Tüy desenlerinin yanı sıra Toyger'ların güçlü, kaslı ve uzun bir vücut yapısı vardır ki bu da onlara yırtıcı, avına yaklaşır gibi bir yürüyüş kazandırır. Ancak bu görkemli görünümleri sizi ürkütmesin. Karakter olarak son derece zeki, sosyal ve oyuncu kedilerdir.
Ailelerine çok güçlü bağlar kurarlar. Yüksek maliyetleri ise tam da kaplan idealine uygun yavrular elde etmenin zorluğundan kaynaklanıyor. İdeal desene sahip her yavru kedi bir yetiştirici için adeta büyük bir zaferdir. Sıralamamızın tam ortasında kalpleri hızlandıran ve dördüncü sırayı kendine sağlam bir şekilde edinen bir ırk var. Bu adeta bir ev leoparı, canlı bir sanat eseri ve dünyanın en popüler hibrit kedi ırklarından biri Bengal kedisi. Peki onu bu kadar özel ve pahalı yapan ne? Yanıt onun kökeninde yatıyor. Bengal, sıradan bir ev kedisinin vahşi Asya leopar kedisiyle çiftleştirilmesi sonucu ortaya çıkan cesur bir deneyin ürünüdür. Amaç, vahşi bir hayvanın dış görünüşüne sahip ancak uysal bir ev kedisinin karakterinde olan bir evcil hayvan elde etmekti ve sonuç tüm beklentileri aştı. Bir Bengal'in en büyük hazinesi görkemli ve dokunuşta inanılmaz derecede yumuşak tüyleridir. Bu tüyler benekli veya mermer desenli olabilir. Ancak en değerli ve arzu edilen bireyler tüylerinde rozet adı verilen desenlere sahip olanlardır. Bunlar sadece benekler değil, tıpkı gerçek bir leoparda olduğu gibi daha koyu bir konturu ve açık renkli bir ortası olan halkalardır. İdeal, büyük ve kontrastlı rozetler elde etmek, Bengal kedisi yetiştiriciliğinde en üst düzey başarıdır. Tüm bunlara ek olarak tüyleri genellikle parıltı, glitter etkisine sahiptir. Adeta altın tozlarıyla kaplı gibi ışıkta göz kamaştırıcı bir şekilde parlar. Fakat Bengal sadece güzel tüylerden ibaret değildir. Atletik kaslı bir kedidir. Vahşi bir yırtıcının zarafetine ve davranışlarına sahiptir. Bununla birlikte karakter olarak inanılmaz derecede zeki, meraklı ve enerjiktirler. Birçok sahibi onların köpekvari karakterini belirtir. Bengaller komutları kolayca öğrenir, oyuncak getirmeyi sever ve çoğu kedinin aksine suya bayılırlar. Bir Bengal yavrusunun fiyatı doğrudan soyundan eşeğe, yani vahşi atasına olan yakınlığına ve tabii ki tüy renginin kalitesine göre değişir. Bu sadece bir evcil hayvan değil. Ona zamanını ve sevgisini vermeye hazır olanlar için aktif, zeki bir yol arkadaşıdır. İlk üçe giriyoruz ve burada bizi gerçek bir vahşi enerji yumağı bekliyor. Sıralamamızın bronz madalyası Chausie cinsine ait. Bu kediye baktığınızda karşınızda minyatür bir puma olduğunu düşünebilirsiniz ve gerçeğe çok da uzak sayılmazsınız. Bu, damarlarında gerçek bir vahşi avcının, yani kamış kedisi, diğer adıyla bataklık vaşağı veya orman kedisinin kanı dolaşan bir başka etkileyici hibrit. Chausie, gücün ve zarafetin somutlaşmış hali. Uzun, güçlü bacaklara, atletik, kaslı bir vücuda ve gururlu bir duruşa sahipler. Görünümlerindeki her şey vahşi atalarını ele veriyor.
Hafif uzun burunlarından, yüksek elmacık kemiklerinden tutun da bazen gerçek bir vaşak gibi püsküllerle süslenmiş büyük, yüksek konumlu kulaklarına kadar. Kısa tüyleri çoğunlukla tikit desene sahiptir. Her bir kılın birkaç renge boyanmasıyla oluşan bu yapı güzel ve ışıltılı bir etki yaratır. Ama bunun sadece güzel ama vahşi bir kedi olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yetiştiriciler etkileyici görünümlerini korumakla birlikte dost canlısı ve sadık bir karakteri de sabitlemek için muazzam bir iş çıkardılar. Ancak yanılmayın, Chausie tüm gün koltukta uyuyacak bir evcil hayvan değildir. Bunlar inanılmaz derecede aktif, zeki ve meraklı yaratıklardır. Oyun alanı, tırmanmak için yüksek tırmalama tahtaları ve sürekli zihinsel uyarım onlar için hayati önem taşır. Peki neden bu kadar pahalılar? Her şey üremenin zorluklarından kaynaklanıyor. İlk hibrit jenerasyonların erkekleri genellikle kısır olur. Bu durum cinsin yaratılması ve sürdürülmesi çalışmalarını inanılmaz derecede zor, uzun ve maliyetli hale getiriyor. İdeal görünümü ve dengeli karakteri bir araya getiren bir yavru kedi elde etmek büyük bir başarıdır. Chausie, evcil hayvanlarına bolca zaman ve ilgi ayırmaya hazır, aktif insanlar için ideal bir seçimdir. Finale geldik ve ortada büyük bir heyecan var. Sıralamamızın gümüş madalyası sahibi. Dünyanın en uzun ev kedilerinden biri olarak kabul edilen majesteleri Savannah. Bu sadece bir kedi ırkı değil, vahşi zarafet ile evcil sadakati bir araya getiren gerçek bir statü ve egzotizm sembolü. Savannah'ın kökeni cesur birleşmenin hikayesi. Bu ırk, zarif bir orta boy, vahşi kedi olan Afrika servalı ile evcil bir kedinin çiftleşmesi sonucu ortaya çıktı. Amaç, yırtıcı görünümüne rağmen uysal bir karaktere sahip, büyük ve gösterişli bir evcil hayvan yaratmaktı ve sonuç tüm beklentileri aştı. Savannah, vahşi atalarından en iyi özellikleri miras aldı. Onu bu kadar uzun gösteren inanılmaz uzun bacaklar, ince ve kaslı bir vücut ve sürekli her sesi yakalayan devasa, yüksek konumlu kulaklar. Ancak Savannah'ın asıl gurur kaynağı çita derisini andıran lüks benekli kürküdür. Altın veya gümüş rengi zemin üzerindeki parlak, belirgin lekeler bu ırkın adeta kartvizitidir. İşte burada onun fiyatını belirleyen asıl faktöre geliyoruz. Bir Savannah yavrusunun maliyeti doğrudan nesline veya yetiştiricilerin deyimiyle F harfiyle gösterilen filan jenerasyonuna bağlıdır.
F bir jenerasyonu serval ile evcil kedinin doğrudan yavrularıdır. Bunlar en büyük, görünüş olarak en vahşi ve hiç şüphesiz en pahalı bireylerdir. Fiyatları on binlerce dolara ulaşabilir. Jenerasyon vahşi atadan ne kadar uzaklaşırsa F iki, F üç ve sonrası gibi fiyat o kadar uygun hale gelir ve karakteri de insana o kadar uyumlu olur. Karakteristik olarak savannahlar yüksek zekaları ve sadakatleriyle tanınırlar. Sıklıkla köpeklerle karşılaştırılırlar. Tasmalı yürümeyi kolayca öğrenirler. Fırlatılan nesneleri getirmeye bayılırlar ve birçok kedinin aksine sudan korkmazlar. Bu sadece bir evcil hayvan değil, aynı zamanda akıllı, aktif ve egzotik bir arkadaş arayanlar için ideal bir seçimdir. İşte o an geldi. Herkesin beklediği an. Birincilik, listemizin altın tacı. Bu kedinin adı popülaritesinin zirvesindeyken mutlak lüksün ve uçsuz bucaksız zenginliğin eş anlamlısı haline geldi. Karşınızda efsanevi, gizemli ve fahiş fiyatlı Ashera. Peki ya fiyatı? Sıkı durun. Bir yavru kedinin maliyeti yüz yirmi beş bin dolara kadar çıkabiliyordu. Evet, yanlış duymadınız. Bu paraya yeni bir Porsche alabilir ya da bir daire için ciddi bir peşinat ödeyebilirsiniz. Peki insanlar uğruna servetler dökmeye hazır olduğu bu mucizevi hayvan da neyin nesiydi? Üretici firmanın yoğun şekilde pazarladığı efsaneye göre Ashera sadece bir kedi değil, gen mühendisliği ve seleksiyonun zirvesiydi. Bu kedinin üç farklı türün kanını taşıyan eşsiz bir hibrit olduğu iddia ediliyordu. Zarif Afrika servalı, egzotik Asya leopar kedisi ve uysal ev kedisi. Gezegendeki en büyük, en nadir ve en egzotik ev kedisi olarak tanımlanıyordu. Ama hepsi bu da değildi. Yaratıcıların kolundaki asıl koz, Ashera'nın hipoalerjenik olduğuna dair iddialı bir açıklamaydı. Bu, kedilere bayılan ama alerjileri yüzünden besleyemeyen çok zengin insanları hedef alan dahiyane bir pazarlama hamlesiydi. Onlara ideal bir çözüm sunuluyordu. Vahşi leopar görünümlü, hapşırmaya neden olmayan, ayrıcalıklı ve prestijli bir evcil hayvan. Şirket, yılda sadece birkaç Ashera yavrusu doğduğunu iddia ederek kedinin etrafında inanılmaz bir elitizm halesi yaratmıştı. Yıllar süren kuyruklar oluşuyor, potansiyel alıcılarla mülakatlar yapılıyordu. Ashera sahibi olmak, seçkin bir kapalı kulübün üyesi olmak anlamına geliyordu. Ve dünya bu güzel ve çok pahalı masala inandı. Peki ya tüm bu hikaye sadece bir duman ve aynadan ibaretse? Fakat asıl ilginç kısım ve o beklenen sürpriz işte şimdi başlıyor. Peki ya size dünyanın en pahalı kedisinin aslında hiç var olmadığını söylesem? Evet, tam da Ashera'dan bahsediyorum. Popülaritesinin zirvesindeyken dünyanın dört bir yanından zenginlerin yavrularını almak için sıraya girdiği bir dönemde genetik bir test yapıldı.
Ve bu test Ashera kedisinin sanıldığı gibi yeni ve eşsiz bir ırk olmadığını gösterdi. O sadece başarılı bir şekilde pazarlanmış oldukça iri bir savannah kedisiydi. Bu durum kedi severler dünyasında hem en büyük skandallardan biri hem de dahiyane bir pazarlama stratejisi olarak kayıtlara geçti. Irkın yaratıcısı insanların tamamen ayrıcalıklı bir şeye sahip olma arzusunu ustaca kullandı. Bu da kanıtlıyor ki bazen dudak uçuklatan fiyatlar sadece nadir kedilerin zorlu yetiştirme süreçlerinin değil, aynı zamanda ustaca anlatılmış bir hikayenin de ürünü olabilir. Gerçekten de şaşırtıcı bir gelişme, öyle değil mi? Sonuç olarak pahalı kediler dünyası, doğal güzelliğin, yetiştiricilerin yıllar süren emeğinin ve öğrendiğimiz gibi bir tutam da kurnazlığın şaşırtıcı bir birleşimi. Listemizdeki her ırk kendine özgü bir güzelliğe ve eşsizliğe sahip. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yeni ilginç hikayeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Listemizdeki hangi kedi ırkı sizi en çok etkiledi? Ve sizce evcil hayvanlar için bu denli yüksek fiyatlar ne kadar makul? Yorumlarda görüşlerinizi belirtin.